Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yanımda Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk.
Ee, beyler dün değil, bundan önceki gün, bundan önceki madende hani girdik, spawner falan buluyorduk. O madende tam videoyu kapattığımız yerde demirler varmış. Görmedik onu. O demirleri aldık. Ben üst yaptım. Şimdi o üstü verecektim Umut'a. Ee, şunu ha şöyle yap. Neredesin Umut? Ha, burada mısın? Gel. Gel. Şunu alayım. Şunun yerine al. Attım. Ay. Arkadaşlar bu arada videolara like atın, yorum yapın ve e, abone olun kanalıma. Hop, ha, tamam dur. Şimdi biz ne yapacaktık? İkinci kat yapacağız değil mi? Şimdi hemen bir ikinci katı yapalım. Şimdi Umut, ben sana şey vereceğim. Balta. Bana beyaz odun topla. Balta bitene kadar topla. Az var zaten baltada.
Beyaz.
Beyaz, he, beyaz. Beyaz ağaç oluyor ondan.
Üstü bu şekilde yapmayacağız mı?
Üstü?
Bu renkte tahta.
Yok. O renkli tahta yapmayacağız. Beyaz olacak. Üst. Ee, şimdi şöyle ben şunun üstüne bir çıkayım.
Baltayı da kullanmışsın.
Hangi balta?
Attım.
He, kullandım. Şöyle bir merdiven türü bir şeyler yapabiliriz. Ki buraya çıkmak niyetiyle şeyiydi. Şimdi ben şuranın da böyle bir temelini ikiden baştan, niye ikisi ya? Baştan böyle bir olaya bir girelim. Böyle olmayacak. Bir tane daha uzun olacak.
Oo. Neydi o? Skeleton. <laughs> O geldi yine.
<laughs> Çikolata var, çikolata.
O geldi.
Niye gelmiş, ne istiyormuş, amacı neymiş bir söylesene abi. Hı?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
Ok attı bana.
Niye ok atıyor? Hayırdır desene. Desene be hayır.
Uzaklaştım.
Ya ama ne saçma sapan bir şey ya. Şuna bir el koyamıyorum ki. Şunu da şöyle çekelim. Anne yere düştüm ya lan. Şuradan ha. Oh, oh güzel çıktı.
Ne yaptın? Çok yüksek yaptın lan.
Topluyor musun Umut ağaç? Neyi?
Topluyor mu?
Neyi çok yüksek yaptım?
İkinci katı. Birinci kata göre.
Yok oğlum iyi lan. Yok lan aynı aynı. dört blok işte. üç blokta zıplanacak yer olmuyor. dört blok iyi işte. Tam ideal bir e, yükseklik.
Kaç tane almış? yirmi bir tane.
Ney? Ağaç.
Aynen.
Öyle bir balta bitene kadar yap işte. Balta biter zaten birazdan.
Sonra ben sana bir, bir görev daha vereceğim.
Ver ver.
<laughs> Eee bir zaten Allah Allah.
Anam.
Ne oldu?
Yine ondan gördüm. Neyden? İskelet.
<laughs>
<laughs> Yanında bir de yeşil şey var.
Oğlum bu ne lan? Tam iskelete tam yetti ha. İlginç olaylar dönüyor. Bir tane de burada varmış hatta. Tam değilmiş. Şunu al. Aşağı mı düştü? Tüh. Ne kadar böyle. Yani cenabet insanın başına gelmez bu ya. Var mı la bende? Oha! otuz bir tane beyaz odun var. Hani yok böyle bir saçmalık.
Bakayım.
Bu ne lan kafama tane?
Bende de otuz bir tane var.
Ney?
<laughs> Beyaz odun. Geliyorum.
Gel. Gel. Bu nedir ya? Arkadaş onunla da o, o, kaç bey. Üstü cam yapacağım. Güzel değişik hava olsun.
Bakalım aşağıya bir, iki.
Şuraya şöyle biraz daraltayım ama.
Geldim.
Gel.
Ha. İşte.
Bir tane daha mı daraltsam? İyi mi yoksa böyle? Ne yapsam bilmiyorum. Niye ev dönüyor lan?
Al.
Geber. Ve. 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 Umut. Kum topla. Kür aşağıdan kürek yap kendine. <laughs> Grafik diyorlar. Oraya nasıl merdiven atmışım güzel değil mi? Yün topla Umut.
Yün mü?
Ama işte yün demişim. Kum. Ya kafa gitti ya.
İyice gitti kafa.
Beyin yandı ya. Yemin ederim yandı beyin. Af.
Ne yapacaktım ben?
Kum toplayacağım.
Yo yo ne yapacaktım?
Kürek yapıp.
Kürek mi yapacaktım?
Kürek. Taştan yap ha. Demirden neyim yapayım deme. Demirin tabi yoktur senin de. Taşın var mı?
Bir dakika. Taşım var herhalde.
E çubuk yap. Çubuktan zaten oluyor. Şurayı şöyle bir yok yapmıyor. Çirkin gözükür.
Taş mı yapayım? Demir, demir yok değil mi? Demir yok.
Taş yapacağım oğlum.
Bende.
Demir mi yapacağım? Demirin olsa gene yapma da.
Ne topluyordum? Kum.
Kum toplayacaksın aynen.
Beyaz.
Ya beynim yandı ya.
<laughs> Ben de beyaz kum topluyoruz.
Çabuk git ya. Ya be, yok yeşil kum toplayacağım. Git tabi beyaz kum. Bu ne lan? Oğlum benim üstüme geliyor.
Akşam olmuş, sabah toplayayım.
Yatak tamam yatak.
Yatak.
Yatak. Yatak. Ya yanlış yere yaptım ya. Seninki buraya.
Benim yatağıma niye yatıyorsun lan?
Baba. Baba.
Sabah olsun başlayalım.
O içimde doldu ya lan.
Çık lan.
Nerede? Sen çık lan sen.
Oğlum çok küçük bura. <laughs> Ben artık üst katta yatacağım.
<laughs> İşte o fark etmez. Sen, sen üst katta ben altta yatarım.
Şu zombiye de var. Ana.
Ama üstte senin olduğun yere hep ocak koyacağım.
Yanıyorum.
Nerede? Niye yanıyor?
Zombi.
Niye yanıyorsun diyorum. Zombi diyor. Aşağı düştüm ya.
Ok atıyor la biri.
Kim?
Bak biri ok atıyor.
Ulan yay.
Vallahi öleceğim.
Bekle ben bulayım da onu.
Bak gidiyorum. Ha açıkmış.
Açlık mı? Ya oğlum ya.
<laughs>
Ben de Allah'ım yarabbim ne değişik bir şey bu böyle ya. Gel la buraya. Oğlum bir sürü ip oldu ya. otuz dokuz tane chest'e ip koydum. Yok böyle bir şey. Ne yapacağım ki ben iple?
Ben ne topluyordum beyazdan?
Oha. Sen bu lava mı düştün mi?
Aynen.
Şöyle gidelim bakalım. Hı. Oğlum ikinci katı çabuk ya. Kum topla da pişsin. Öyle oyalandık altı dakika.
Kaç tane toplayayım?
Topla bayağı. Bayağı topla yani.
Bir altmış dörtlük toplayayım mı?
Bayağı bayağı. Topla. Ben nereye gidiyorum? Ben ne yapıyorum ya? Eve gidecektim. Nereye doğru gidiyorum ya? Git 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 git. Git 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 git. Evde azıcık kum vardı bende de.
Neredesin sen? Sen neredesin?
Evdeyim ben. Ee, o azıcık kumu pişireyim de var şurada. on yedi tane kum varmış. Mesela onu oraya koysam kömür yok. Odun koyarım. Tamam. Çekil hadi. Ya aman hadi. Hadi. Şunu, şunu şöyle.
Tam altmış sekiz tane var, geliyor.
Ne yapacağım? Gel. Umut o altmış sekizi ver bana. Kömür var mı sende?
kırk sekiz tane kömür.
Oha. Tamam gel kömürleri de getir ver bana. Evet.
Al.
At.
Bir dört tane daha atayım.
At dört tane. Şey at.
yirmi kömür şeye koyuyorum.
Kömür. Chest'e mi?
Chest'e yirmi
on beş, on tane koy yeter.
on beş tane koydum.
Tamam.
Bol kesedi.
Arkadaş saçma sapan işler oluyor şu anda biliyor musun?
Şimdi ne yapayım ben? Yukarı çıkıyorum.
Ee, bekle. Sen çık yukarı.
Yukarıdayım.
Oğlum odun da topla. Biraz da odun topla. Biraz daha topla.
Beyaz.
Balta yap da. Beyaz, siyah ikisinden de topla. Şimdi şuraya da şunu koy. Heh. Şuraya da şunu koy. Heh. Güzel. Oha altmış dörtlük koydum. Neyse.
Açsana kapıyı lan. Oğlum ne vuruyorsun?
İndi. Şunu bir, iki, üç, dört kaçlık la bu böyle. Şu tabanı ne yapsam acaba? Tabanı ne yapsam diye düşünüyorum. Dön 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 dön. Balta var mı sende?
Var yaptım.
Tamam. De ben balta yapayım. Şu yeri kazayım, yeri beyaz mı yapsam? Yok la iyi böyle ya. Şimdi bir üst kat daha çıkacağız buna. Daha ilerleyen bölümlerde.
Bir de bahçe mi yapsak?
Ne bahçesi ya?
To tarla.
Tarla mı? Ha, tarla yaparız dur da. Spawner'dan çıkan ehmekler var.
Bunlar biraz olmuştur. Birazını alayım bari de. Yapalım. Sıkıntı olmaz. Ay on dakika olmuş ya la. Yuh la. Ne ara on dakika geçti ya la.
Yala.
Hemen şu e, yala. Çok değişik anlamlara gidiyor bu yala kelimesi. <laughs> Şuna yirmi yedi tane. Aman diyeyim yanlış bir koyarsam ben çok sıkıntı olur. E,
yirmi dört tane siyah şey topladım.
neyse ya.
Ağaç.
Tamam topla bir şey beyaz da topla ne bileyim. Topla ya işte.
Beyaz pek yok buralarda.
Balta bitene kadar topla işte. Oy.
Senin toplaman daha faydalı değil mi?
Yani öyle biraz da sen de topla. Yani ben şurada iş görüyorum. İş görüyorum sen. Bana diyorsun ki sen topla. Yani olmaz mı?
Düştün yine.
Düştüm evet. Düşmüyorum. Gerçi atlıyorum öyle de işte.
Bir demir bulalım, ayakkabı yapalım.
Yaparız bekle. Ne oldu? Ayağıma, ayağına çivi mi var? Çok soğuk kötü bir espriydi.
Yine de güldüm de ben.
Ay. Şimdi bizi şikayet edecekler. Bunlar kötü espri yapıyor videoda. <laughs> Huzurumuzu kaçırıyorlar diye.
İşte Yusuf. Yusuf'un klasik esprileri.
Değil mi? Mavi bir espri. Oğlum gene bitti bu ya can. Gitmiyor.
Benim videoda sesim şey çıkıyor.
Hiç çıkıyor.
Az çıkıyor, duyulmuyor.
Bağır o zaman.
Bari.
<gasps> Bağır bağır. Oğlum bu niye kadar bu kadar az ya? Bu cam yetmeyebilir ha belki.
<laughs> Ana. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Ağaca bir tane vurdum.
Ha.
Hepsi döküldü.
Demek ki sende de işlemeye başladı artık.
Niye öyle? Ö- öbürlerinde yoktu.
Yükledik ya modu.
Yok bak şimdi yok.
Altına vuracaksın oğlum. Altına vurursan düşer.
Altına vurdum. Tamam. Az önce üstüne vurmuştum. Çok değişik bir olaylar oluyor.
Anam dur yanlış koydum ya lan.
Cam kırıyor ya.
Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Umut sana çok manzaralı bir yer yapıyorum bak.
Yap.
Değerimi kıymetimi.
Ben artık üst kattayım.
Tamam sen üst kattasın. Lan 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 lan. Yavaş yavaş da buraya gel Umut.
otuz beş tane şey oldu. Siyah otuz beş tane de beyaz.
Tamam yavaş yavaş da gel buraya. Şu camları bir bitireyim ah. Öbür bölüme kalmasın. Şöyle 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 şöyle. Ömürcek var. Yola koyulmuş lan, ömürcek zannettim.
Geldim.
Senin eve şimdi nereden çıkacağız onu da bir yaparız da onu da sonraki bölüme.
Küçücük, çok küçük ev ya.
Yapacak bir şey yok. O aceleyle iskelet yaptım. Keşke o iskeleti kıraydık diye düşünmüyor değilim.
Güzel yapmışsın.
Yani ben güzel yaptım.
Buraya iki kat daha çıkarız.
İki kat daha mı? E tamam, bir de öyle yaparız.
Bir de bir düzgün daha bulalım.
He bak, büyü masası, enchant table yeri yaparız. Sonra bir üstüne portal yeri yap.
Şey,
Oo, çok uzun işlerimiz var bizim. Şimdi şöyle bir.
yüksek yüksekte düzlük bir alan bulalım.
Hı.
Manzaralı bir tane ev yapalım. Beş katlı.
İşte yapıyoruz.
Bura yüksek değil bura, yüksek değil.
E, genişletiriz bunu, sıkıntı değil. Yüksek değil mi? Yüksek ya lan.
Her yeri gören.
E, oğlum en üstüne yaparız bir tane. Bak bunun bir üstüne portal yeri yaparız.
Ne pişiriyorsun?
Onun bir üstüne büyü masası yeri. Onun bir üstüne iksir yeri. Onun da bir üstüne artık gözlem kulesi olsun. Çünkü bulutlara kadar çıkacağız herhalde. <laughs>
Bu evi şey yaparız.
Ne yaparız?
on beş yirmi katlı.
on beş yirmi kat.
<laughs> Ben de uçuyorum.
He, ev, tarlayı da ev yaparız değil mi? Öyle düşünüyorum. Bir, hatta bunun üstüne tarla bile yapabiliriz.
Bunun nasıl bir merdiven yapmışsın sen ya?
Saçma sapan düşünceler geliyor aklıma. Ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım, çıkamıyorum.
<laughs> Oğlum. Şunları da alayım.
Kapı yapacaksın mı buraya?
Yavaş yavaş videomuzu da bitirelim he.
Yoksa içeriden mi? Kapı yapacaksın mı içeriden?
İçeriden içeriden ne kapısı.
Deliyim mi ben şuraya bir tane?
Dur dur. Şunu şöyle yap.
Ben gideyim, ben de gideyim de içeriği şey yapayım.
Zaten video bitiriyoruz. Bırak gel.
Ne çabuk geçti.
Değil mi? Şunu şöyle yapayım. Tam koymayayım da.
Dö- dördüncü bölüm olacak değil mi bir dahaki bölüm?
Gel. Şurada videomuzu bitirelim. Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.